Merhaba arkadaşlar, Prenses Pelin kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte sahurumuzu yapıyoruz. Annem, yardım etmemi ister misin?
Olur kızım.
Tamam.
Tabaklar orada zaten. Koy tabağını da.
Bir de arkadaşlar ben yarın oruç tutacağım. Çok heyecanlıyım.
Onu şöyle koy.
Öyle mi?
Hı hı.
Bir dakika şunu şöyle yapayım da. Gelmez. Çatal falan koyayım mı?
Domatesi kahvaltılıkları koy şöyle.
Tamam.
Onu şöyle ortaya koy. Hı.
Peynir, zeytin.
Peynir şöyle istersen. Zeytinini kendine yakın koy. Çünkü sen peynir yemiyorsun. Peynir sana yakın olsun.
Ben ona, ona kadar uzanırım ya. Peçetelerimizi koyalım.
Pelin ya, o da çekmecede şey var kızım. Dolap poşeti verir misin abla?
Dolap poşeti.
Bu yırtıldı. Ver bir tanesini. Bu değil ama ben buna şey yapıyorum.
Ha.
Öbürsünden ver.
Tamam tamam. Dolap poşeti bu.
Hayır koparma. Bak o da.
Bu mu?
Aha, onu ver. Şunu koy yerine. Ver anne.
Şöyle alayım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soframızı hazırlıyoruz. Çok heyecanlıyım yarın oruç tutacağım diye.
Evet, bu ikinci günü.
Hı hı. Dün tuttum ama dayanamadım tabii arkadaşlar. Bozmak zorunda kaldım. Hiç dayanamıyorum. Dayanamadığım zaman orucumu bozuyorum.
Sadece bir saat erken bozdun. Yarım oruç tutuyorsun sen.
Hmm.
Şey yap kızım. Şimdi dolaba koyar mısın anne?
Tamam.
Kahvaltı tabaklarını vereyim. Bunları da koy.
Buraya yeri var. Buraya koyayım.
Peynirin üstüne koyuyorum ya. Oraya koyayım.
Peynirin üstüne mi?
Peynir kutusu var ya orada. Kabı.
Neyse bir orada.
Tamam neyse koy sen oraya bir yere, tamam.
Ha tamam tamam. Ön, ön tarafına koydum. Şu peçeteyi kaldıralım.
Bir de bana tatlı kaşık ver.
Tamam.
Çok uykum geldi Pelin ya.
Benim de esnesim geliyor ama esnemiyorum.
Kardeşini sallarken uyuyakalmışım.
Keşke yanına gelseydim de seni uyandırsaydım. Geldim ama
Ulan uyanıktım biraz da. Sonradan uyumuşum.
gözlerin kapanıyordu.
Evet.
Daha bir şey yapmamı ister misin anne?
Şu an otur, şu an bir şey yok.
Tamam, ben de biraz dinleneyim. <laughs> Ay, oturayım. Biraz su içeceğim, çok susadım. <laughs> Yapıyor musun anne? Kaşarlı olsaydı keşke ya. Ben kaşarlı seviyorum ya.
Kesmedim Pelin. Şimdi sade sucuk yiyelim.
O zaman yarın yaparsın. Değil mi?
Normalde ben sofra da hazırlamıyorum. Senin için hazırlıyorum.
Hı.
Ben peynir, ekmek yiyip yatıyorum. Çünkü baban tutmuyor. Tek kalkan benim. Sen de oruç tuttuğun için
Özlem.
özen gösteriyorum. Aç yatma fazla.
Hı. Tamam. Arkadaşlar yüzümdeki ne derseniz, benim kardeşim tırnağıyla yüzümü tırmaladığı için ben de hep onu kopardığım için ve soyduğum için annem yüzüme bant yapıştırdı. Aa, kocaman. Durmadan oynuyorum, yapıştırıyorum, yapıştırıyorum. Ay, hala elim oradan gitmiyor. Ama var ya arkadaşlar, yırttığında bayağı aa, kanamaya başlamıştı minnacık içinde. Çok acımıştı, yanıyordu hatta.
Seni fena tırmalamış.
<laughs> Tırnakları uzun. Kesiyoruz yine uzuyor. Çok uykum geldi. Bunu yatacağım.
Tablet oynarken uykun gelmiyor. Şöyle benle oturduğun zaman veya bir şeyler yaptığın zaman hep uykun geliyor. Ama tablette kendini kaybediyorsun.
Evet çok.
Sabaha kadar oturursun, uykun gelmiyor. Niye? Çünkü oyun.
Bilmem.
Oyun oynuyorsun.
Bir de anne var ya, oyun çok heyecanlıydı biliyor musun?
Hep aklın oyun.
Var ya, bir düş bir düşman vardı, onu öldürdüm ve oyunun kazananı ben oldum.
Gözlerin bozulacak.
Bir sürü para kazandım. Ama onların hepsini harcadım. Bitti o yüzden.
Yağmur senin paralarını harcarsa görürsün.
O paralarım bitti ki daha kazanamam. Kazanmak için elimden geleni yapacağım. Bir sürü düşman öldürmem lazım oyunda.
Canlı ders zaten olmadığı için hafta sonundan sana izin veriyorum oturmana. Öbür türlü
Ee, bazen saat ikiye kadar, bazen saat üçe kadar oturuyorum. Dün saat üçe kadar oturmuştum. Yani istersen yumurtaları ben keseyim.
dur ben bir soyayım da.
Tamam. Soy. Ben şöyle bıçak çıkartayım. Oh. Aa.
Ellerini yıkadın değil mi Pelin?
Hemen yıkadım.
Evet, sucuğumuzu da yaptık.
Fışır fışır sesler çıkıyor. Tabii onun sesini yapamadım ama. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusu bile canım çekti. <laughs> Bekleyelim. Düşme böyle dur. İstersen bir tanesini ben soyayım.
Hatta kızım sonuncusunu soyuyorum.
Hmm.
Ay hava çok güzel. Ne kadar sıcak ya. Yaz geldi.
Aynen öyle.
Yaz geldi ama yasaklar var. Dışarı çıkamıyoruz. Evde hapis hayatı yaşıyoruz.
Evet. Yasak olduğu zaman hava güneşli oluyor. Yasak olmadığı zaman hava buz gibi.
Artık buz gibi olmayacak. Yaz gel yaz.
Çünkü yaza girdik. Bugün bir Mayıs, yarın iki Mayıs'a gireceğiz. Pazar günü yarın. Evet, soframız çok güzel oldu.
Kes kızım yumurtaları.
Ben şöyle kollarımı sıyırayım. Kollarımı sıyırmadım.
Şöyle önüne doğru koyarsın. Suyunu da şuraya koyar mısın Pelin'cim?
Tamam.
Pideni de koyacağım ya, yer kalmadı.
Keselim şimdi yumurtalarımızı.
Ben de kendime çay koyayım.
Çok güzel kestim ya. Ben aslında hep arkadaşlar güzel keserim ama ilk defa daha çok güzel oldu kesmek. Tamam.
Ver bıçağı kızım.
Elimi sileyim.
Yavaşça koy istediklerini tabağa. Ben pideyi de veriyorum.
Tamam. Bir su içeyim.
Pideyi fırına koymuşum ya Pelin.
Sıcacık.
Sıcacığı bırak. Hafiften böyle şey olmuş, bir de yumuşacık olmuş. Çok güzel. Maşallah ne kadar su içtin sonra.
<laughs>
Gül gül.
Ne seçsem?
Hadi başla kızım.
Biraz bunları koyacağım. Çünkü yeşil, yeşil zeytin canavarı olduğum için arkadaşlar. Kaç? Beş. Bir tane.
Üşüyor musun? Kapıyı kapatayım mı?
İstersen kapat.
Hı? Gerçi soğuk değil.
İstersen kapat. Yani hiç soğuk değil.
Ama şey kapatayım ya, üşümüşürsün. Yaz gelsin, ay yaz gelsin diyorum. Şu yasaklar bitsin var ya. Kendimi bir sokağa atacağım.
Nereye gideceksin? Sahile mi?
Her gün bir yere gideceğim. O derece bunaldım yani.
A V M'ye gidersin. Sahile gidersin. Sonra tantuni yeme yerini biliyorsan git tantuni yersin. Ah. Koyacağımı koydum. Bunları bitirdik, ay bitirdikten sonra domates, salatalık ve peyn-, peynir diyor. Yumurta koyacağım. Yiyeceğim. Ama ben yine suyumu koymak zorundayım.
Bugün çok su içiyorsun ha.
Ne bileyim, bugün çok susuyorum nedense.
Turşu yemiş gibi. Turşu yiyen insan çok su içer.
Hmm. Acaba bugün balkondaki yediğim o tuzlu fıstıktan dolayı mıydı?
O da olabilir. Evet, aşırı tuzluymuş ya. Oruçluydum ya, bakmadım ben.
Hmm. Bir de anne sana bir şey diyeyim mi? O tuzluydu ya, ondan sonra ben çok susadım. Su içmeye bile üşeniyordum. Oturduğum yerden kalkmıyordum. Ben yemeğime başlayacağım.
Sustun.
Bir şey söyleyeceğim de ben düşünüyorum ya. Söyle, tam söyleyeceğim. Yine unutuyorum. Tam söyleyeceğim, unutuyorum. Ha. Tabağındaki yaptığın yiyecekler çok sağlıklı. Güzel bir tabak kurdum.
İstiyorsan biz yemeğe devam edelim Pelin'cim. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.